<sighs> Kızım ben azıcık ıı, ben bir duşa gireceğim kızım. Ben de azıcık telefona bakayım. Duştan çıktığımda hemen uyuyacağız. Of. Hı. Lütfen uyumayayım. Olmaz kızım. Uyumak zorundasın. Of. Ama bak duştan çıkınca derim. Şimdi vaktim var. Ah, yaşasın. Ben bir duşa gireyim en iyisi. Ay. Tamam. Yüz maskesini de yapayım. Üstümü giyineyim. Ya da yüz maskesini şimdi yap. Yapayım ya yapmışken. Kızım. Aa, ne oluyor lan? Babacı vay. <laughs> Ah kızım ah, o senin annen. Maske yapmış sabah sana yaptığım gibi. Hı? Şaka yaptım. Şaka yapmadığını biliyorum. Beni bile uyandırdın. <clears throat> Kızım ne yaptın ya? Çocuğu uyandırdın. Gel annem. Dur şunu çıkartayım da. Hı hı. Ben sana yemek vereyim azıcık. Şunu takmak ister misin? Taktım. Gel bunu tak. Hı. O olsun da büyüsün ne ne. Tıpış tıpış yürüsün ne ne. Tamam. Kızım hadi artık uyuma vakti. Ben zaten uyudum. Uf, tamam anne. Şimdi de elini koy. Ay kızım bunları niye koymadın? Aa, fotoğraf makinesi buradaymış anne. Ah kızım ah. Şöyle telefonu bırak bakalım. Ben de şunu bir bırakayım hemen. Yat bakalım. Şunu da kapatayım.
Ding dong. Ding dong. Kızım. Yine bir sen niye bu kadar geç geldin ya? Biliyorum anne, akşam olduğunu biliyorum ama geç gelmek zorundaydım. Servis ben işte ileride kaza olmuştu. Hmm, Allah korusun ya, sizin de başınıza gelmez umarım. Ben direkt eşyalarımı bırakıp uyuyorum. Kardeşim diyor sessiz ol. Tamam anne. İyi geceler tatlım. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Sizleri çok seviyorum. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.